Bu Hayri'nin oturduğu apartman. Bu da Hayri'nin dairesi. Bodrum. Kiracı tabii. Bu Hayri'nin kızı Nesli. Kafayı kilosuna takmış. Manken olma hevesinde. Şimdilik okuyor. Bu Hayri'nin oğlu Hasan. O da okuyor. Hem de iyi okuyor. Ama niyeti futbolcu olup köşeyi dönmek. Bu Halil. Geçimi kumardan. Bekar. Hayri'nin arkadaşı. Bu Hayri'nin karısı Huriye. Hazır ol da uyumaya alışık. Yanındaki de Hayri Dürüst. Yok yok, bu Hayri'nin ayakları. Bayılır yatakta tur atmaya. İşte Hayri Dürüst. Hayri, seyyar satıcı. İşte bunları satıyor. İşte Hayri'nin dükkanı.
Saatçi. Saatçi.
Patates var, patates hadi. Patates soğan var.
Simit, simit. Mulla gel, mulla gel.
Patates var, patatesci.
Sesin kısılsın değil mi? Çok şükür.
Saat var. Saatçi.
Heh, bir sen eksiktin.
Saatçi.
Patatesci, patatesci geldi. Patates var. Patates.
Eskici, eskiler alıyorum, eskici, eskici geldi.
<laughs> Ayol bari şu malları teker teker satın. Ahenkli olsun. Armonili olsun. Daha güzel olur. Vallahi delireceğim.
Yurtçu.
Heh. Hoş geldiniz. Bir sen eksiktin. <laughs> Bıktım, bıktım bu evden, bu heriften. <laughs>
Saatçi. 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 Buyur abla.
Buyurdum abi.
Son fiyat üç yüz elli bin. Ne? Katiyen. Bir kuruş inmem. Bir kuruş.
İn Hayri.
Katiyen.
Ne olur.
Kurtarmaz.
Ne olur lütfen ya.
Asla.
Hatırım için. Uykum var ya.
Hayır.
İnatçı keçi ne olacak? Öf.
Saatçi.
Üsküdar Musiki Cemiyeti de neymiş ki? Gelsinler Tormagir Musiki Cemiyeti'ni görsünler.
Saatçi.
Şef Hayri Dürüst. Ne ev be Allah'ım, ne ev be! Nereden buldun beni ya? Hayri! Hayri!
<laughs> Ne var, ne oluyor?
Kalk da şu koroyu idare et.
Ne korosu be?
Bizim sokağın korosu.
Aman be.
Bıktım bu evden, bıktım. Bir gün gırtlağıma basacaksın ev tuvalete giderken.
Dolu, ben varım.
Ah, ah, öf be.
Günaydın zurna. İyi uyudun mu oğlum? Ne? Tamam tamam vereceğiz. Al bakalım.
Günaydın babiş.
Niye kalktın?
Top oynamaya gideceğim.
Senin her tarafın top olsa ne olur be oğlum? Makarna yiye yiye futbol topuna döndün. <laughs>
<laughs> Bir transfer olursam görürsün. <laughs>
Sen okuluna bak. Topçu olsun diye okutmuyoruz seni. Aa, öf. Öf, yetti be. Senden iyisi yok zurna.
Baba be, başka bir isim bulamadın mı hayvancağıza?
Sen topuna bak, topuna. Hay seni oynatan şeye ne diyorlar ona?
Antrenör. Bana bayılıyor. <laughs>
Yok ya. Ötekilerin yaşı herhalde beş altı civarındadır.
Bende istikbal varmış.
Sen bu kiloyla futbolcu değil, halterci olursun. Küçük dev adam. <laughs>
Günaydın babacığım, günaydın.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Dua.
Aa, yetti be. Bütün apartman bizde mi şey yapıyor?
Ne yapalım, hep beraber mi gireceğiz?
Tövbe yarabbi.